İlahi ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk. Senin verdiğin rızıkla orucumuzu açtık. Sana inandık, sana güvendik, sana dayandık. İlahi ya Rabbi, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayını geride bırakmanın hüznünü yaşarken, ancak onun karşılığında, onun mükafatı olarak bizlere hediye eylemiş olduğun Ramazan bayramının sabahını mutlulukla, heyecanla, sevgiyle kutluyoruz. İlahi ya Rabbi, bu sevgimizi daim eyle, bu coşkumuzu daim eyle, bu mutluluğumuzu daim eyle. Ancak bu Ramazan bayramımızı diğer bayramlardan ayıran, Ya Rabbi, bizleri biz bizleri birbirimizden uzaklaştıran bu hastalığın da son bulmasını Ya Rabbi senden niyaz ediyoruz. Bizleri tekrar birbirimize kavuşturmayı nasip eyle Ya Rabbi. Bizleri bir araya getirtmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, hasta olan kardeşlerimizin bir an önce şifa bulmasını senden diliyoruz Ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ümmeti İslam'ın birlik ve beraberliğini senden diliyoruz ya Rabbi. İnsanlığın kardeşliğini böyle bir günde senden diliyoruz ya Rabbi. Daim eyle ya Rabbi. Bu sevgimizi, bu coşkumuzu, bu mutluluğumuzu ya Rabbi her zaman, her gün senden diliyoruz ya Rabbi. Bu temennilerle ya Rabbi tüm ümmeti İslam'ın mübarek Ramazan bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını ya Rabbi senden diliyorum. Amin.